Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşkta. Uzun bir hastalık gibi. Aralıksız dinlediğim alaturka bir fasıl gibi. Gökyüzüne bakmayı, dostlara mektup yazmayı, çiçekleri sulamayı unutmuşluğum gibi bitti. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşkta. Yürümeyi yeniden öğrenen felçli bir çocuk gibi. Sokağa çıkmalıyım şimdi. Ve çoktandır ihmal ettiğim dostlara yine bir adres bırakmalıyım. Pencereleri açmalı, kitapları düzenlemeliyim. Belki bir yağmur yağar akşama doğru. Yanda bıraktığım şeyleri tamamlarım. Aşk da bitti diyordu ya bir şair. Aşk bitti. İşte tam da öyle.